Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolaysa başına gelsin.
Gelsin. Yeni mesleğin hayırlı olsun aşkım. Kasap Nurten iş başında.
Benim bu mesleğim 4 yıldır var Ufuk. Yeni değil canım benim.
Yok biz şey olarak yapıyorduk. Şimdi hobi olarak, şimdi profesyonel olarak <laughs> sana kasap dükkanı açıyoruz.
Kurban olum yeter. Zaten yazıyorlar ya yorumlarda. Bu arada teşekkür ederim. Ufuk da diyor Nurten ne kadar çok yazan var on parmağında on marifet. Olmak bazen hiç iyi bir şey değil. Size onu söyleyeyim yani. Çünkü hiç kimse bana hani yapabilir misin demiyorlar. Ya bir şey diyeceğim sen bilirsin. <laughs> O kadar tuhaf bir kötü bir şey ki Ufuk. İnsanlara hayır da diyemiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Mesela bugün Atakan abi, Nurten kete biliyorsun. Yani yapabilir misin? Hani kete biliyor musun? Yok yani. Veya şunu biliyor musun? Yok bende. Direkt şey diyor Ufuk. Nurten kete diyorsun sen yapmışsındır. <laughs> Yani şey herkes bir beklenti yani anlatabiliyor muyum? Demirler ki bu Nurten'in çok derdi var. Değil mi Ufuk? Abo, demirler ki bu kaç tane eli var, kaç tane nenceli yetişsin demirler. Düşünün yani. Şimdi ben bu tavuğu Ufuk dışarıda soydu. Bunlar et tavukları. Sizin tekrar söylediğim Düzce'ye gittim. Düzce'den almıştım. Getirdik akşama Ufuk dışarıda bütün böyle üstünü soydu. Soyduktan sonra birer kere yıkadım içini çıkartmadan. Ondan sonra indi bu ciğerden arasındaki ödü alacağım. Bilirsiniz biz ödünü alırız yani. Ben dışarıdan almıram. Neden? Çünkü dışarıdaki aldığımız ciğerler falan içerilerinde ödünü temizlemirler ve onlar birbirine karıştığı için zehir yapabilir. Kendi kapımın önünde gelin ben size böyle bir tavuğu kesim. Ama tabii ben çok değer verdiklerime. YouTube kanalımdakiler sizler benim kanalım, biz hepimizin kanalı olanlar. Tavuk sizin, kuzu sizin, koyun sizin, gelin, sağın, süt gayrı, şey gayrı ben de içiyorum. Bak. Şimdi ben bu tavuğu bir daha burada yıkayayım. Bir saniye canım. Az bana yardım edeceksin. Aşağıdan getiriyorum. Hiçbir şekilde içini çıkartmadan güzel bir şekilde iyice bir üstünü yıkayıram. Ondan sonra normalde ben dışarıda yapıram da bunları. Ama şimdi Ufuk gitti dedim daha temizleyeyim. Enes X bir.
Hayatım, hatırlıyor musun? Bir tane video izlemiştik YouTube.
Evet.
Arap sabunuyla yıkıyordu lavaboda.
Oo, ağız sabunu önüne koydu Ufuk.
<laughs>
Kadın YouTube kanalı. Ben onu izliyorum. Ben köy videolarını bilirim. Neyse Ufuk o şey yoktu mu? Yeşil sabunuydu, beyaz sabunuydu.
Yeşil. Yo, normal sabun da beyaz sabun.
Kadın güzel köy tavuğunu temizlediler. Resmen. Köyde bizim kapının önündekinden bu et tavuğudur. Neyse. Ben şimdi bunu şimdi sana onu da söyleyeceğim. Onu gösterdikten sonra az bir dur Ufuk.
Neyse Ufuk, kadın ilk önce yan bacaklarını alacağım ben bu sefer. Bu biraz daha kilolu değil mi Ufuk?
Aha.
O biraz balacadır. Neyse kadın önüne koydu. Tavuğu temizlediler. Sıcak suya bastılar. Neyse temizlediler. Ondan sonra ne yaptılar Ufuk?
Ciğerlerini falan komple çıkardılar.
He, aynı benim gibi çıkarttılar ama ödüm ödü çıkarttığını görmedim. Yalan söyleyemem. Çıkarttı ama horozun bir ödü, şey ciğeri var, ödü var. Aha nasıl bir şey ise. Benim o paçalı tavuklar var ya bu.
Hmm.
Neyse bu YouTuber geldi. YouTuber kadın bir köy akrabasının evine geldi. Yaxşı güzel dedi, gelin dedi, sana ben dedi yardım edin dedi. Sen dedi orada yufkayı açana kadar. Kadın yaxşı önüne koydu. Yeke horozu kestiler. Siz beni anlıyorsunuz elə. Ondan sonra kestiler. Güzelce kadın önüne koydu. Temizledi, etti. Kadın aldı, gitti. Ama lavabo işte lavabo.
<laughs>
Dışarıda bir yeriydi neyse. Dışarıda bir yer. Ama bak belə qayırıram mən canlar. Ah, iki toyuqdu. Qayırıram indi. Ondan sonra güzel, bakın ne kadar yıkayıram. Hele ne kadar yıkayacağım. Bak şimdi ondan konuya atıyorum, orayı unutma Ufuk. Ondan sonra güzelce bunları iyice yıkayacağım. Yıkadıktan sonra ben bunu 1-2 saat suda bekleteceğim. Burada yemek yiyip çay içene kadar. Ondan sonra güzelce böyle suyunu şey yapacak. Gene yıkayacağım. Yıkadıktan ben çok yıkıyorum ya. Suyunu önüme yıkıram buradan. İstanbul barajdaki sular benim yüzüme dermişim. Yok ben çok tasarrufluyum onu söyleyeyim. Ondan sonra tuttu tabii şey bunu yıkadıktan sonra süzgeç şey yapacağım. Bu leğende tekrar alıp hamısını güzel bir yaxşı bir tuzlayacağım. Ondan sonra süzgece koyacağım. Bunu süzgeç ve süzgecin içinde bunu sonra kapak kapatıp bir günde dolabın altında bekleteceğim. Gaz kimi dadır. Çok güzel dadır. Köy tavuğu kimi gaz kimi dadır. Herkes et pişiremez. Herkes et yapamaz dermiş. Neyse Ufuk. Kadın aldı gitti lavabo dışarıda bir yerdi yani kendilerine şey yapılan yufka yapılan bir gitti lavabo malos yeke bir sabunu aldı artık ellerinde yıkamışlar mıdır o sabunla bilemem. Tavuğu önüne koydu horozu buraya koy. Ay bir şey yaparken bakın ben yukarıdan tuttum ve tavuğu yıkadım. Gördüyseniz asla bazıları var ıspanağı bir şeyleri lavabonun içine atar. Ben atmam tamam mı? Bakın bir şey yok ama gene de lavabonun içine koyulmaz. Bakın yukarıdan tuttum ben. Yıkadım ondan sonra yere değdirmedim. Neyse ondan sonra içine koydu.
Lavaboyadan bir cifle sürterdi ya. Aşkım çok yakından çekiyorsun beni. Çekim hatan çok şey kameraman. Neyse ondan sonra yahça bir Eline aldı sabunla, beyaz sabunla ele mi sürtür?
11.
O oldu köpü tekrar. Tekrar tekrar ondan sonra yıkadı, duruladı. Bak Allah var. Ondan sonra kazana koydu pişmeye. Sonra göttü o yufka yaptığı yer var ya, o sizin Karabük'te o ocaklara ne deyirler?
He.
Oraya götürdü koydu yeke kazanı. Artık o ne kadar ne oldu onu bilemem.
Apak çocuk tavuk ya.
Sonra beraber akşamleyin toplandılar. Gittiler piknikte yiyecekler. Yer misin Nurten? Hayır yemem, yemem, yemem. Bulguru da üzerine töktü. Ah, elə bir yemek yediler. Anlayacağım. Şunu şurasını alacağım Ufuk. Bunun kolunu keserken şey yapmışsınız. Bunu buraya alacağım şimdi beraber.
Gördük.
Bunu beraber alacağım. Bıçağım dele yaman kesir ki. Bu bıçağı tutmuşam, makinenin içine atmışam. Ondan sonra ele. Şimdi burayı da kesim size gösteririm. Böyle yani bilirsiniz mi 4 sene önceye kadar toyuqdan korkurdum. Her şeyden korkurdum. Korkmak değil de şeydim yani biraz. Elimi çekiyorsun değil mi sadece?
Evet.
Heh. Ondan sonra 11. Bu Enes benden biraz fazla konuşan da onun sonu 11 olur. Elə. İyi olur ya. Mesela dışarıda mangal yapanlara mən qızıram. Ya piknik yerine gidin, ya evinizin arka taraflarında yapın. Ya balkonda yaparlar, ya kapının önünde. Çoluk çocuk var, herkes kokuyu duyuyor. Tamam belki benim evimde var, yok. Çıkardım. Belki affedersiniz hamilesi var. Öyle değil mi bu? Belki evinde olmayan var. İndi insanlar tavuk etini bile zor alır. Ciğerle şey alırlar. Yazık günah. Yani gerek yok. Ben de mesela bir huyum var. Dışarıda tavuk keserim. Kendileri de bilir. Söylemek gibi olmasın. Orada tavuk kesiren bazen çok olur. Evin önünde kesiyoruz Ufuk'la. Hortumu da çekiyoruz diyenlerle. Videolarım da var. Lütfen yeni gelenler Allah razı olsun. Buradan Sebahat Hanım Karslıymışsın. Hoş geldin. Çok sağ ol. Ondan sonra ne diyecektim? He, tavuğu kesirəm ben. Ondan sonra nereden nereye atlıyorum görüyorsun. Unutmayayım diye Ufuk. Hiçbir canımı unutmak istemiyorum. Ondan sonra Ufuk bilirsen de burada Teo mecbur kalır kapının önünde keserken inanır mısın hemen komşulara da veriyorum yani değil mi Ufuk? Birer tane hemen onlara da alın götürün pişirin diyelim.
Evet.
Yani çünkü neden kestim orada yani şey yapıyorum. Onlar mesela kendileri olanlar da var. Yani mesela olsun. Veririm, deyirəm alın götürün siz de kızartın çocuklarınıza. Hiçbir şey olmaz ama yani benim arabam olması demek Başkalarına da faydası olması demektir. Benim tavuğum varsa başkasına da faydası olması. Bunun da burada bir iki şey var. Yani bir insan benim koyunum varsa orada süt. Başkasına da faydası olması için. Bunu paylaşmak lazım yani. Öyle söyleyeyim. Burada bir tek ciğerleri alacağım. O kadar. Şimdi bakın içini temizlememiştim. İlk önce boynuna gelirim. Boynunu şurayı elimle ben ilk önce açırım. Sadece çünkü aşağıdan çekeceğim. Boynundan ayırıyorum. Ki dağılmasın diye. Böyle bu şekilde. Aha, ayırdım. Şimdi ne yapıyorum? Şuradan bir iz yapıyorum. Bıçak izi. Tabii bu tertemiz yıkanacak. Ufuk kan gördüğün yerde durduruyorsun. Gerçi olmaz da. Aha belə indi bu et tavukları elədir ki elle ayrılır. Köy tavuğu ayrılır ama aha belə. Heh, bu şekilde. Ufuk görülebilir ciğer. Evet, bir şey görünmür. Aha belə ayıracağım. Şu şekilde ayırayım. Kan görünmesinden korkuram videoda. Aha, belə ayırıram ben. Neden ayırıram? Normalde bütün yaparsamsa bu şekil yapmıyorum. Yukarıdan çıkardıram. Azıcık şey ağzını açıp bu şekil çekirem. İçine bir şey mi doldurmak istiyorsunuz? Pirinçtir, miştir veya bütün bir şekilde piliç atarsınız. Öyle tavuklarım da var. Ama biz bunu bakar mısınız? Ay maşallah, ay maşallah. Ufuk burada şey olabilir. Ben o boğazı çektim. Aha bu kadar. Bu kadar. Ondan sonra içi tertemiz oluyor. Buradaki ödü kopartmadan bu şekilde. Aha. Şimdi burada köşede alacağım. Evet çok yani bunu herkes temizleyemez yani. Çoğu insan yapamıyor da. Hadi Ufuk. Tamam. Biliyor musun?
Hı hı.
Şuradaki bakın. Bakın şu tavuğun ödü. Neden bana temizlettiriyorlar ve yaptırıyorlar onu size söyleyeyim. Çünkü ben gerçekten çok temiz. Ufuk biraz geriden alır mısın lütfen? Yüzümü çok yakın çekiyorsun canım. Çünkü ben çok temiz yapıyorum tavuğu. Bakın taşlıklar vardır biliyorsunuz tavuğun. Biz ona taşlık diyoruz. Siz de biraz siz de taşlık diyorsunuzdur. İçini tertemiz aldım. Sonra şu şekilde temizledim. Yine bu şekilde yani tavuk ciğeri aldığınızda lütfen kasaplarda falan dikkat edin. Ciğerlerin üstleri hafif yeşilimsi oluyorsa onu sakın almayın. Ödüyle bırakıyorlar. O da sizde bu ödü patlatmamak lazım. O da sizlerde yanlış.
Zehirli.
Tabii ki. Bilmezsiniz. Bunu bilmeyenler var. Size söyleyeyim. Bakın. Heh. Gördünüz mü? Anı aldım. Bu kadar.
Onun için bana temizlettiriyorlar.
O buzdolabı o paketleri üstü koydum, o patlıyor zaten.
Ay, çok kötü oluyor tabii ki.
Ve geçen gün biz attık işte bir paket. Aa, gördün mü?
Evet, çok kötüydü. Ben attım. Çünkü ya Enes canım ciğer istedi benim. Sadece ciğer almak istedim. İçine ürek koymuşlar. Üreği de temizlememişler. Bakın üreklerin de içinde pırtılar olan. Onlar temizlenmesi lazım, yarılması. Temizlememişlerdi. Bir baktım, ben orada anladım aslında. Sonra yine tekrar getirdim. Getirdiğimde Ufuk bir baktım. Eve getir getir bir baktım. O yeşiliyle ciğerlerin üstünde hemen bir paket kedileri, canı sağ olsun 45 lira vermiştim. Canı sağ olsun kedilerin, kedilere verdim. Vallahi kedilere verdim. Olsun. Hiçbir şey olmaz. Tamam, taşlığı da böyle. O da göğüslüğü. Böyle bir, yani insanın kendi evinde yapması başkadır. Onu söyleyeyim. Temiz temiz, güzel güzel. Ciğeri de sadece böyle ortadan yapacağım. Heh, büyük büyük içinde. Tabii bunlar gene yıkanacak. Göğüsleri de doğruyor. Bu şekilde. Elimi çekiyorum değil mi Ufuk? He?
Evet.
Ufuk.
Efendim canım.
Burada bir tane daha kaldı. O ciğeri de alın. Bundan sonra tamam canım. Bu şekilde işte. Gittim Ufuk anlatsana, arkadaşın tavuk aldı da yapamadılar. Gittim akşam evlerinde.
Evet.
Değil mi Ufuk?
Kendi sen yaptın yine.
Kendi işte
Ama biz tavuk sevmiyor derler.
hiç tavuk sevmeyenler bu tavuğu yediler. Bir de ben tabii temizledim. Çok da güzel bir şekilde, bilmiyorlardı onlar öt möt. Öğrettim. Bundan sonra yaptılar. Yap bakın. Öt hele burada durur. Görürsünüz mü? İşte önemli olan bunu çok iyi bir şekilde almak. Bunu dağıtmayacaksınız. Bakın. Heh. Onun için ben herkesin kestiği, yaptığı şeyi yok yani. Heh. Yani artık köy videoları gibi oldu bizim videolarımız. Ah durur burada, kaldır. Burada da balaca şeyler var. Bunlara ne deyirler bilmirəm. Gene de böyle açaq baxaq içine. Bunlara ne deyirler Ufuk? Bu ne? Kalp mi? Nedir bu? Bu da bir şeydi ama. Ha?
Öt.
Ne ödü Ufuk, ödü yaptık ya, sen de gidip gelip.
Aşkım öt başka, yürek başka, şey başka.
Aşkım tavuğa az bir çevir. Dur dur. Nurten değil mi Ufuk?
Evet, kasap Nurten iş başında.
Neden kapattırdım? Çünkü orada hafif bir tepside kan var. Ya çok yoktu, yıkamıştım da gene de olsun. Videoları da ben onları kapattırdım yani. O şeyleri göstermiyorum. Ha, bazıları evet gösteriyor. İşte koyun doğumlarını, et kestiklerini, değil mi Ufuk? Gösterenler var. Onlar şeye açtırmışlar videoda. Ben öyle açtırmadım.
Tabii kesim işlerini biz göstermiyoruz. Herkes de bilir. Tavuğu da bilir, gazı da bilir. Bilmiyorum, her şey yapar, belki gaz da alabilirim. Bilmiyorum, bakacağım. Yerim tam yoktu işte de. Ne yapacağız bakak. Aha bunlar böyle büyük büyük koyuram Ufuk. Bunlar hepsi bir arada olsun. Ben bunu paylaştıracağım. Burada tam tamına 2 toyuqdan çıktı. 4-5 pişirimlik et çıktı. Bakar mısınız? Hele get Ufuk yakından. Tertemiz, tertemiz oldu ama tertemiz hem de. Bakın. Aha böyle. Gördünüz. Burada da belki 1 kilo da içinden birçoğunu da kendim bilerek bıraktım. Hayvan dostlarımızı da düşünmemiz lazım. Atarken poşetleri kapalı bir şekilde atmayın çöplerinize falan. Ne yapın? Ya köşesine koyun düzgün bir şekilde, sularımızı koyalım, artık yaz geldi. Kışın özellikle kuşlara falan. Şimdi ben onu atacağım. Orada bir yerimiz var bizim. Ufuk götürecek oraya, güzel koyacak daha doğrusu. Ondan sonra kedilerimiz orada yiyecekler değil mi Ufuk?
Evet.
Böyle. Bugün de tavuk temizlemeyi gösterdim size. <laughs> Böyle işte. Şimdi ben bunu dediğim gibi suda bekleyecek, tertemiz yıkayacağım. Sonra bir daha suya koyacağım. Sonra tuzlayıp dolabın alt gözüne koyacağım. Bir günde orada duracak. Durduktan sonra sabah çıkartacağım. Pişirdiğimi pişireceğim. Pişirmediğimi de kaldırıp 2-3 poşet yapıp dolaba atacağım. Böyle.
Ah o dolabın ya.
Ha? Oldu.
O dolap nelerle dolu.
Dili olaydı da bir konuşaydı. Tamam böyle. Bakın vallahi tertemiz oldu. Şimdi buralarda tertemiz bir daha sileceğim. Geldim bir iki tane kavgaşığım vardı. Onları yıkadım. Tamam vallahi tertemiz. Ah. Ah, bak çok az çıkır, az çıkır. Bak çıkartıyor yok. Çok yıkamak lazım. Derler tavuk yıkanır mı? Vallahi yıkanır. Bilmiyorum, ben yıkıyorum yani. Şimdi bunları yıkayacağım. Böyle. Özünüze çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen bakın. Beğeni tuşlarına basmayı unutmayın. Evde kaç kişisiniz? Beni sevenler. Bu artık bizim hepimizin kanalıdır. Ne yapıyorsunuz? Herkesin evinde bir telefon vardır. Gidiyorsunuz, beni abone yapıyorsunuz. Böyle. Siz sadece abone olun. Beni izleyin. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kanalımız büyüyor. Çok güzel bir duygu. 1,5 bine yaklaşırız. İnşallah. Gülergül bacım en başta benimle birlikte dedi ki Nurten daha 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 çok olacağız dedi. Selam olsun. İnşallah inşallah. Bu kanal hepimizin. Nurten Ufuk'un hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Şu beğeni tuşlarına da ne olur. Şöyle yukarıda bir böyle var ya, böyle like mıdır like, ona da basın. Böyle etrafınıza söyleyin, çevrenize söyleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.